Selam. Şimdi yanımızda küçük bir öğrencimiz var. Düşüncelerini alalım. Merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
Eğlenceli geçiyor ama korona yüzünden iyi geçmiyor bana göre.
Korkuyor musun koronadan?
Evet.
Aferin sana. Önlemlerini alıyor musun?
Alıyorum.
Peki kendini tanıtır mısın? Adın ne?
Adım Belçim.
Hayatı seviyor musun?
Severim.
Peki buradan izleyicilerimize ne söylemek istersin?
İzleyicilerimize Engin Öğretmen'in kanalına abone olmasını isterim.
İstiyor musun gerçekten?
Gerçekten istiyorum.
Peki sen bizim kanala abone misin?
Evet.
Yorumlar yapıyor musun?
Yapıyorum bazı videolara.
Sana çok teşekkür ederim ben. Sen çok iyi birisin. Peki 23 Nisan'la ilgili bir şeyler biliyor musun?
Bence de. Evet.
Söyler misin?
Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği ilk bayram o.
Çok güzel. Başka?
Bir de başka yok.
Tamam o zaman, çok güzel. Şimdi ben şuramı düzelteyim. Evet, şimdi yanımda bir öğrencimiz daha var. 23 Nisan'ı kutlayalım. Merhaba. 23 Nisan'ı kutlayalım. Nasılsın?
İyiyim öğretmenim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çocuk bayramı hakkında ne düşünüyorsun?
Öğretmenim, Atatürk iyi ki armağan etmiş.
Evet.
Atatürk'ü seviyorum.
Evet.
Öğretmenim yani iyi ki olmuş öğretmenim yani diyecek bir şey yok.
23 Nisan kutlu olsun mu tüm çocukların?
Öğretmenim öğretmenim, 23 Nisan Egemen Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederiz sana da Mikail. Şimdi yanımızda hemen bir öğrencimiz var. Evet, yakalıyoruz hemen. Merhaba. Adınızı tanıtır mısın?
Merhaba hocam.
Kimsiniz?
Hocam adım Görkem. Soy
Merhaba Görkem, nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Soyadını biliyorum.
Biz de çok iyiyiz. Peki Görkem, 23 Nisan gün itibariyle neler düşünüyorsun?
Hocam iyi ki Atatürk bu bayramı bize armağan etmiş çocuklar açısından.
Evet.
Çocuklarımızı milli etmiş yani. Güzel düşünceler hissediyorum hocam. Güzel inşallah korona sürecini atlatıp mutlu yıllar geçiririz hocam.
Evet, çok güzel. Yani tüm dünya çocuklarının 23 Nisan'ı kutlu olsun mu?
Olsun hocam.
Bence de.
Peki çok teşekkür ederiz. Başka bir şey söylemek ister misin?
Yok hocam. Ha, Engin hocamızın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz Görkem. Şöyle bir dolaşalım mı Görkem?
Dolaşalım hocam.
Evet, şimdi dershanede yavaş yavaş vlog çekeceğiz. Çünkü 23 Nisan Dünya Çocuk ve Egemenlik Bayramı, öyle miydi? Dünya Egemenlik ve Çocuk Bayramı diyecektim. Evet.
Dünya Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Peki, öyleyse şimdi düşünceleri olan çocukları alalım. Ama sırayla alalım. Şöyle Atatürk'ün yanında alalım. Aa, zil çaldı. Aman tanrım, zil çaldı.
Ama sonra bu ne?
Dur bir dakika, bir dakika.
Videoyu durdurup
Çocuklar zil çaldı.
Videoyu durdurup bir şey diyeceğim.
Peki düşünceleri sırayla alacağım, dur. Şimdi herkes karşıma geçsin önce, karşıma geçsin. Bak 23 Nisan'la ilgili görüşlerini alalım.
Ben şarkı söyleyeceğim. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayrak bu bayrak. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Peki çok teşekkür ederiz Munzur. Evet, yeni bir öğrenci alalım, böyle parmak kaldıranlardan alalım. Özellikle Nida Melek gelsin. Evet. Melek öğrencimiz yanımızda. Ne söyleyeceksin bize 23 Nisan'la ilgili Nida Melek?
Önce şiir söylemek istiyorum.
Hemen başlayalım o zaman.
Saat 9'u 5 geçe atam Dolmabahçe'de gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine yaksana.
Uzun uzun kavaklar.
Uzun uzun kabaklar, dökülüyor yapraklar, ben atıma doymadım, doysun kara topraklar.
Tebrik ediyorum seni Nida Melek. Evet. Evet Belçim.
Evet.
23 Nisan'la ilgili düşüncelerini alalım.
23 Nisan'da atamızın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğunu söyledi.
Evet.
Onun için çocuklara armağan etti. Çocukların hiç bayramı olmadığı için onu çocuklara
Emanet etti.
emanet etti. Çocuklar da bu bayramı kutluyorlar.
Evet, teşekkür ederiz. O zaman sen de çocukların bayramını kutluyor musun?
Hem de çok.
Tamam, çok teşekkür ederiz sana da. Evet Deniz, sen de tüm dünya çocuklarının 23 Nisan'ı kutla, neler söylemek istersin?
23 Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler,
övülün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övülün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Peki.
Hadi görüşürüz.
Hadi bir abone ol de bakalım.
Abone ol bence of. Abone ol bence ol. Rakip var mı sence?
Okey. Evet sevgili izleyicilerimiz, 23 Nisan etkinlikleri dolayısıyla öğrencilerimizle sizlere bir 23 Nisan şarkısı söylemek istiyoruz. Öyleyse öğrencilerimizle başlayalım. Evet çocuklar, ben başla deyince başlıyoruz. 1, 2, 3. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Bir daha. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Bir de buradan. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Evet, şimdi tüm öğrencilerimizi şöyle bir gösteriyoruz. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Evet, sizlere şöyle bir gösterelim. Evet. Evet. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.